Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü orjinal magnolia tarifi ile geldim. Hemen tarife geçelim. Tatlımızın muhallebisini yapmak için uygun bir tencere alıp içerisine 1 litre süt ilave edelim. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı nişasta, 2 dolu yemek kaşığı un, 1 çay bardağı toz şeker ve de 1 adet yumurta sarısı ilave edip pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Tencereye ocağa alıp orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Muhallebimiz kıvam aldıktan sonra ocağı kısık ayara getirip 2-3 dakika kadar daha pişirmeye devam edelim. Hazır olan muhallebimizi genişçe bir kasenin içerisine alalım. Ve muhallebimiz soğurken üzerini kabuk bağlamaması için kendisine temas edecek şekilde bir poşet veya streçle üzerini kapatalım. Bu şekilde muhallebimizi tamamen ılıyana kadar dinlendirelim. Dinlenmiş olan muhallebimizin üzerini açıp içerisine bir paket toz vanilin ve 200 mililitre ekşi krema ilave edip kıvam alıncaya kadar mikser yardımıyla çırpalım. Ve muhallebimiz artık tamamen hazır oldu. Şimdi geçelim bisküvili katmanı hazırlamaya. Bunun için ben toplamda 2 paket burçak bisküvi kullandım. Ve bisküvileri rondodan geçirmeden önce üzerlerine bir avuç kadar da fındık ilavesi yaptım. Dilerseniz fıstık veya ceviz de kullanabilirsiniz veya hiçbirisini ilave etmeseniz de gayet başarılı bir magnolia hazırlayabilirsiniz. Yani fındık ilavesi çok da şart değil. Sadece bu şekilde lezzetli olduğunu düşündüğüm için ilave ediyorum.
Ve bisküvili katmanımız da artık hazır oldu. Ben çilekli bir magnolia yapacağım için çilek kullandım. Sizler farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Eğer çilek kullanacaksanız kuplarınızın içerisinde güzel görünmesini istiyorsanız öncelikle alt kısımlarını kesip daha sonra doğramanızı tavsiye ederim. Tatlımızı hazırlayacağımız kupların içerisine 2 dolu yemek kaşığı bisküvili karışımdan ilave edip üzerini güzelce düzeltelim. Doğradığımız çilekleri kupların içerisine dizelim. Meyveleri dizdikten sonra muhallebimizi kupların içerisine pay edelim. Muhallebimizi kuplara pay ettikten sonra üzerlerine tekrardan bisküvili karışımdan gezdirelim. Tatlımızın alt kısmına 2 dolu yemek kaşığı, üst kısmına ise 1 dolu yemek kaşığı kadar bisküvi ilavesi yaptım. Bu şekilde 230 mililitrelik kuplar ile toplamda 6 adet kup elde ettim. Hazır olan tatlılarınızı 1-2 saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ve magnolia tatlılarımız artık servise hazırdır. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı ve de hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.